Aleykümselam. Yaklaşık 13 dakika var. Bir beşli ganyan oynadığım bir beşli ganyan var. Onu hemen 3-4 dakika içerisinde söyleyeceğim. Az önce yatırdım. 4-5 dakikada bitirelim ki oynamak isteyen arkadaşlar da kafalarına yatıyorsa değerlendirebilirler. Cazip Tekim'in videosunu az önce paylaştım kanalımda. İzmir'e yaptığım oyunda eğer ki başarılı olursak akşama da Doğu yarışı içinde bir şeyler düşünüyorum. Rahatsızlık, birkaç gündür pek bir şey yapamadık. Bugün İzmir'e beşli yaptık. Teşekkürler. Lafı fazla uzatmayayım. Değerlendirmek isteyenler de oyunlarını yatırabilsin. Sesim geliyor değil mi? Sesim geliyor mu arkadaşlar? Teşekkürler. Sesimi alabiliyor musunuz? Tamam. İlk ayaktan hızlı hızlı geçiyorum. İlk ayakta 5 numaralı Kral Çeko, 3 numaralı Kamman Efe. İlk yarışına aldanmayın, bombayı patlatabilir. 4 numaralı Keser Bey, orijini iyi. Bu yarışta çıkışa geçebilir. 10 numara Söğütlü. İsterseniz hemen notlarınızı alın. 10 numaralı Söğütlü, 1 numaralı Dimaskaya, 2 numaralı Güngör Baba. Kısa mesafede bir tane çok iyi yarışı var. 8 numaralı Bıçkıdereli. Orijini kum, yarışın kuma dönmesi lehine oldu. İdmanda aşama yaptı. İlk ayak 5, 3, 4, 5, 3, 4, 17, 10, 7, 1, 2 ve 8. Hemen geçiyorum ki 5 dakika bir vakit kalsın yatırmak için. İkinci ayağa geldiğim zaman ilk şansı 9 numaralı Jotunheim'a vereceğim. Derviş Ağa yavrusu uzuna çıkıyor. Boş kilo. Her ne kadar rakipleri arasında daha sert, rakipleri biraz daha sertleşmiş gibi dursa da bu avantajlarını kullanacaktır. Kilo ve mesafe. İkinci şans 2 numaralı Serüven. Binen arkadaş uzun süredir binmiyordu. Böyle bir dezavantajı var. Mesafede dezavantaj ama kalitesiyle farklı. İkinci şans onun. Üçüncü şans 3 numaralı Adan. Sonra 1 numaralı Maya Hanım. 7 numaralı Backspin. Son birinciliği güzel. Önde kabullenecek yarışı. 7 numaralı, pardon 7 numaradan bahsettik. 6 numaralı Harput Kalesi. Son yarışlarında pek bekleneni veremedi. Ancak kalitedir yazalım. 5 numaralı Pride of Turks. O da son iki yarışı kötü ama bu kadar at yazınca yazılır.
Son olarak da 8 numaralı Güler Geçer. Yani 9, 2, 3, 1, 7, 6, 5, 8. 9, 2, 3, 1, 7, 6, 5, 8 ve 4'ü de yazdım. 4'ü de yazdım. Hatta kendi oyunuma yazmamışım, unuttum. Şimdi hemen yayın biter bitmez onu da ekleyeyim, oradan yatmayalım. 4 numaralı Keytu Mayart. 9, 2, 3, 1, 7, 6, 5, 8 ve 4. Evet, burayı da böyle geçtik. Bir sonraki ayak. Burada Deva'da ağır favori çıkıyor. Ancak Bukefalos'un biraz gidişat avantajı olabilir. Bir de 4 numaralı Utku'nun son yarışı yakın bitirmişti ona. Islak pist avantajı olacak. Ben burada cazip hale getirmek için oyunu 2 tamam favoridir ama 4 numara Utku'nun oğlu benim birinci atım, 2 ikinci atım Dev Adam. Sonrasında 1 numaralı Bukefalos'u da yazdım. 4-2-1. 5. ayağa geldim. 5. ayakta 2 numaralı Budaklı. Zaten yarışın favorisi muhtemelen. 9 numaralı Harlak. Son yarışında beklenti büyüktü. Tam karşılayamadı. Bir yerde çıkış yapacak. 11 numaralı Sabahat Sultan bir yarış gördü. Bu sefer daha iyi koşacak. Daha sonra 6 numaralı Ömer Şah. Fena değil bu grup için performansları. 1 numaralı Baby Boy. Önceki beşincilikleri yeterlidir bu gruba. 7 numaralı Resul Bey. Hazırlıkları iyi. 5 numaralı Hükmedici Uçanoğlu yavrusu yazalım. Son olarak da pardon, bu 7 isimle geçiyoruz. 2, 9, 11, 2, 9, 11, 6, 1, 7 ve 5. Son ayakta videomda da bahsettim. Şimdi de söylüyorum. Mesafe lehine, pist lehine, yarış çimden kuma dönünce bir de ıslak olması onun için mükemmel oldu. Kilo çok uygun. Victor Galop temsilcisi. Videomda da belirttiğim gibi yarışı muhtemelen 6.lık 7.likte takip edecek. Bu gidişat avantajıyla %10 küsürlerde %11 mi 12 civarı bir AGF'si vardı. Çok da cazip sayılabilir. 4. 5. at konumunda. 12 numaralı Mascherano. Ben çok güzel bir yarış bekliyorum. Ben de şimdi yayını kapatır kapatmaz. Çünkü telefondan yayın yapıyorum. Düzeltmem lazım. Tutuştum ben de şimdi şeyi unutmuşum, K2 Mayart. Son yarışları çok kötü. Ancak yazarken herhalde onu yazmayı kendi kuponuma da unuttum. Ekleyeceğim. 95-100 lira civarında bir beşli ancak cazip bir ikramiye verebileceğini düşünüyorum. Tabii son ayaktan yatmazsak. Ben de teşekkür ediyorum mesaj atan arkadaşlara. İnşallah başarılı oluruz. Güzel bir heyecan yaşayacağımızı umut ediyorum. Umarım notlarınızı da almışsınızdır. Son ayak 12'nin üzerine kurdum. Siz de bütçenize göre değerlendirebilirsiniz. Birazdan akşamki doğu yarışlarını çalışmaya başlayacağım. Sonrasında da yarınki programları değerlendireceğiz. Umarım başarılı oluruz. Yayını takip eden arkadaşlardan ricam, Yayınları beğeniyorsanız çevrenizdeki yarışsever dostlara da önerirseniz sevinirim. Yayınları takip ederken bir beğeni atmanız önemli. Abone olmayan arkadaşları da abone olması önemli. Yayınların sürekliliği açısından. İlerleyen dönemde daha da güzel olacak. Önemli konuklarımız olacak. Tabii nasıl olacak bu? Daha çok abone sayımız arttıkça, kanalımız daha çok duyuldukça daha da güzel yayınlar yapacağız inşallah. Herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.